Merhabalar, Başak Mağazacılık Selçuk Şube'den ben Özlem. Bugün size Siemens 45W410 kurutma makinesini anlatacağım. Pamuklular programı 8 kiloluk kurutma kapasitesine sahiptir. 15 farklı program içeriğine sahip olan kurutmamızda pamuklular programını aldığımız zaman hassas ayar yapıp süreyi birazcık daha uzatıp daha hassas kurutma yaptırabiliyoruz. Program süresini programlayıp istediğimiz saatte çalışmasını sağlayabiliyoruz. Kalan süreyi kısaltabiliyoruz, istediğimiz süreye azaltabiliyoruz. Kalan süre kısmı ile programlayıp istediğimiz saatte kurutma makinemizin çalışmasını sağlayabiliyoruz. Kırışıklık önleme moduna alarak daha az kırışıklık sağlayarak kurutma işlemini tamamlayabiliyoruz. Harici 1 saatlik programda daha az çamaşırlarımızı kurutma sağlayabiliyoruz. 1 saat 51 dakika ile. Süper kısa 40 derece ile en kısa kurutma işlemini gerçekleştirebiliyoruz. 8 kilo 2 artılı enerji sınıfına sahip olan kurutma makinemizde kondansör sistemini otomatik olarak kendisi temizleme işlemini yapabiliyor. 8 kilo 2 artılı enerji sınıfına sahip olan kurutma makinemizde self clean özelliği ile kurutma işlemini bitirdikten sonra otomatik olarak sensör temizliğini gerçekleştiriyor. 10 yıl motor garantisine sahip olan kurutma makinesi Siemens grubunun en çok satan serilerinden bir tanesidir.